Geçtiğimiz Ekim ayında NBA turnesi için Abu Dhabi'de maçlara çıkan NBA yıldızı Jason Tatum'a taktığı Richard Mille saatin bir oyuncak saat olup olmadığını soran gazeteci beni çocukluğuma götürdü. Günümüzde göz alıcı tasarımları ve fiyatlarıyla dikkat çeken kol saatleri bazen oyuncak veya fazla abartılı bulunabilir. Ancak çocukluk dönemlerimizde bileğimizde taşıdığımız saatler zamanın ötesinde hayallerimizi beslerdi. Ninja Turtles saatleri, Nintendo'nun Super Mario saatleri ya da Pac-Man oyunlu dijital saatler. Nelsonic tarafından üretilen ve mini oyun konsolu işlevi gören Pac-Man saatleri ile Super Mario saatleri zamanı göstermekten çok hayal gücümüzün anahtarı gibiydi. Benzer şekilde Chronoform saatler robotlara dönüşen minik harikalardı ve Madonna'nın bileğinde bile yer almışlardı. Bu nostalji saatlerin statüden ziyade keyif ve macera nesnesi olduğu o güzel zamanları hatırlatıyor. Ve tabii ki başkanlık döneminde bile Timex Iron Man gibi mütevazi saatler takan Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü başkanı Bill Clinton gibi örnekler saatlerin sadece gösteriş değil, kişisel bir hikaye anlattığını bize gösteriyor. Bu yüzden Tatum'un saatine dair soru aslında saatlerin neyi temsil ettiği sorusunu da beraberinde getiriyor. Gösteriş mi yoksa çocukluk hayallerimiz mi?